Ulan Yörük.
Bu ne ya? Koskocaman uçağı. Bu kadar yer yapmışlar.
Ha onu beğenmedin yani. Çok iyi. Şu an uçtuğumuza göre otomatik pilotla gidiyoruz. Evet.
Babalar Akdeniz üstünden geçiyoruz. Büyük ihtimalle yani aşağısı komple deniz.
Ulan. Yörük bak hiçbir şeye dokunma ya, tamam mı? Hiçbir şeye dokunma, dokunma abi, dokunma. Ya bizim bunu bir şekilde indirmemiz lazım da Yörük nasıl yapacağız bunu ya?
Bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Seninkini arayalım.
Benimki ne lan?
Ya babalar. Seninki ne lan değil, seninkini arayalım. Seninki yani. Sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum Bozok baba. Seninki işte ya. Demirkuş'un şeyi şoförü Funda Turaç'ı arayalım. O bize tarif etsin. Biz de bir şekilde indiririz yani. Alt tarafı uçak indiririz. Nedir?
Tabii alt tarafı bir uçak inir. Dokunma dokunma abi bak bir şeylere dokunma, kurcalama, gözünü seveyim, çakılacağız ya. Ya çok kolay değil mi? İndireceğiz.
Evet.
Allah'ım manyağı ya. Neyse Funda Turaç konusunda haklısın, aramamız lazım.
Evet arayalım.
Ben nasıl arayacağız? Neyle arayacağız?
Ben bir telefon bulayım.
Değme bir şey, değme.
Ya hiçbirinize telefon yok mu ya? Evet. Aferin lan. Bakayım. Yemin ediyorum çekiyor. Arayalım da. Numarayı nereden bulacağız?
Ver o bende. Burada.
Bak ya bak bir de seninki kim biliyorum bilmezden geliyor ya. Demek ki o kadar ilerledi. Vay be. Babalar kol payımızı bulduk. Ben daha benim evin numarasını bilmiyorum. Sen kızın numarasını ezbere biliyorsun. Ay.
Öyle ben ezberlerim genelde.
Neyse.
Yörük ben sana ne diyeyim ya?
Ha.
Ulan uçaktayız. Pilotlara ayıkladın ya. Ben sana daha ne diyeyim ya? Nasıl ineceğiz?
Ya babalar ben ne bileyim onların pilot olduğunu. Ben hayatımda kaç kere Guantanamo'ya gittim ya. Böyle o Ardinal. Bayıldım ya.
Ordinalle.
Ardinal.
Çok iyi.
Hormon.
Tamamdır. Efendim?
Alo Funda. Ben Kağan.
Kağan? Ay komutanım.
Aynen Kağan.
Komutanım iyi misiniz?
Aç aç ben de duyayım ne diyor?
Ha dur sen de dur, o da duysun.
Funda vallahi iyiyiz diyeceğim de pek değiliz. Bize yardımın lazım.
Ben hemen Kopuz Albay'a haber vereyim.
Funda dur, Kopuz Albaylık falan zaman yok, ona sonra söylersin. Şimdi bak, beni iyi dinle. Biz şimdi bir uçaktayız. Bu manyak yörük de pilotları ayıkladı yani, nakavt etti. Nasıl ineceğiz? Bize yardımcı olman lazım.
Tamam komutanım. Bu nasıl bir uçak? Modelini falan söyleyebiliyor musunuz?
Vallahi ben sana ne diyeyim ki, hangi işte kanatları var uçak.
Şimdi sol alt taraftaki kolun yanındaki ekranda rotanızı ve bulunduğunuz yeri görürsünüz.
Bunu da gördüm. Ne yapacağım?
Bana koordinat olarak nerede olduğunuzu söyleyebiliyor musunuz?
Dur bakıyorum. Ya şu an Mersin tarafında böyle denizin üstünde bir yerdeyiz Funda.
Tamam, peki otomatik pilotta mısınız?
Vallahi hala ölmedik, sağ kaldığımıza göre otomatik pilotta uçuyoruz yani.
Şimdi komutanım iniş yapmak için otomatik pilottan çıkmanız gerekiyor.
Ne?
Çıkmak mı lazım? Nasıl yapacağız Funda?
Önünüzde direksiyona benzer bir kol var. Onu çok sıkıca kavrayın.
Evet, önündeki kolu sıkıca kavra Bozok.
Kavradım Funda, evet.
Sağda bir mavi buton var komutanım. Ona basın ama bastıktan sonra kolu çok sıkıca kavramanız gerekiyor.
Bismillah, basıyorum yörük.
Basri yukarı doğru kavra dedi.
Kavradım. Yörük hazır mısın? Basıyorum. Bastım. Allah!
Şehadet getir Bozok bir şeyler oluyor.
Funda ne yapacağım Funda?
Komutanım kolu yukarıda tutun.
Kolunu yukarıda tut.
Allah!
Tövbe. Allah şimdi.
Funda, Funda ben şey yaptım ben. Kolu sabitledim ben. Düz gidiyorum. Uçuyorum.
Komutanım, Amerikalıların özel operasyonlarında kullandığı uçak Antalya Havaalanı'na acil iniş izni istemiş.
Bunu yapmış olabilirler mi?
Komutanım, uçak Suriye'den kalkmış.
Suriye mi? Bunlar kesin benim kurtlar. Evet, evet. Bunlar kesin Kağan'la Haydar. Gelişmeleri havaalanındaki emniyet birimleriyle takip edelim Asbayım.
Emredersiniz komutanım.
<laughs> Öldüreceksiniz ulan beni sonunda. Ulan deli kurtlar. Ah, ulan deli kurtlar sizi. <laughs>
Ya baba bu uçma işi nereden çıktı ya? Biz şeysiz ya. Yani şöyle <laughs> karadan gidelim, karadan ya. Kıyım kıyım.
Ha karadan karadan.
Ne var illa uçacağız.
Lan baya baya uçuyoruz oğlum. Dur.
Evet. Bana bir de hal geldi bana hava. Onun bir hal geldi, havada durduk lan.
Pilotlara çökmeden önce düşünecektim manyak yörük.
Sen de çökmeden düşünecektin pilota. Sen de Bismillahirrahmanirrahim.
Komutanım, tekerler yere değdi mi? Komutanım. Komutanım cevap verin. Kağan iyi misiniz?
Funda. Ben öldüm de gitmediysem cennete indik galiba. Duruyoruz şu an yerdeyim.
Oh, tamam. Tamam komutanım.
Funda Allah razı olsun ya. Allah senin sayende.
Kağan, çok sevindim.
Ah. Funda sen Kopuz Albay'la konuş. Anlat mevzuyu. Bizim koca oğlan bayıldı, ben onu ayıltayım, ondan sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam komutanım, tamam.
Tamam sağ olasın. Başım döndü lan. Yörük. Yörük. Kalk kalk geldik. Sabah oldu kalk. İndik. Can mamaç bir şey yap ya. Üf. Oh. Oh. Ne oldu lan he? Atla deve değildi. Alt tarafı inecektik. He? Ne oldu? Gittin, bayıldın.
Değil, atla deve değil. Babalar sorun sende. Cevezediğine Ankara bebesi gibi el freniyle iniyorsun.
He.
Anladın? Benim midem kalktı. Benim midem bulandırdı. Ben sevmiyorum öyle el freni mel freni. İnsan gibi inmedin şunda. Ayrıca bütün bunların arasında gözümden Funda Üsteğmen'in sana Kağan dediği kaçmadı.
Bunun arasında onu duydun öyle mi? Çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Kızın ağzından kaçtı tabii. Biz siviliz ya şu an kostümlerden tahmin etti o ondan şey oldu ya.
Siviliz diye.
Tabii.
At yalanı Öpsünler inananı diyorsun.
Yörük.
Evet.
Artık çıkalım şuradan, ben bayılacağım yemin ederim. Bana bak, bir yere dokunma sakın. Gene uçar uçar bir şey olur. Sakın elleme. Elleme abi, elleme, elleme.
Her şeyi anladık Her şeyi anladık.
Elleme, gelsin alsınlar uçaklarını.
Kaan.
Yörük.
Komutanım kusura bakmayın böyle daldım ama Kağan ve Haydar Yüzbaşı Antalya Havalimanı'na iniş yaptılar. Uçağı indirmelerine yardımcı oldum da şimdi kapattım telefonu.
Bunu tahmin etmeliydim. Kendilerine benzettiler seni de. Neyse, hepimize geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım.
Kızım, havalimanı yetkilileriyle görüşelim.
Emredersiniz komutanım.
Öf.
Geçmiş olsun yüzbaşım.
Sağ ol baba.
Eyvallah kardeşim.
Sağlık kontrolü falan bir şeyler ister misiniz?
Yok. Bizde ihtiyaç yok da içerideki lavuklara bir baktır istersen.
Yüzbaşım, şu tulumlardan kurtulalım. Başka bir şey istemiyorum. Yemin ediyorum turuncudan nefret ettim babalar.
Komutanım. Kağan ve Haydar Yüzbaşı 6 Amerikan askerini Türk askeri yetkililerine teslim etmişler. Kendileri de şu an havaalanında ifade ve işlemler için bekliyorlar.
6 adama. Bakalım daha neler göreceğiz biz bu iki deliyle. Sağ ol assubayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.